Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün 17 Haziran 2023 TYT sınavına girmek için işte bu okulumuza geldik. Okulumuzun ismi Şehit Polis Köksal Kaşaltı Ortaokulu. Tavşanlı, Kütahya. Daha önce bu şekilde sınavlarımıza girmiş olduğumuz halde, hatta sarımız ile girmiş olduğumuz halde binaya girdik. Üzerimizi aradılar. İçeriye girdik. Masamıza gittik, oturduk. 5 dakika sonra yönetmenlikten geldiler ve sizi bu şekilde sınava alamayız dediler. Daha önce bu şekilde girdiğimiz halde bir sıkıntı olmadığını beyan ettiğimiz halde hayır, asla bu şekilde alamayız. Ve sınav şartlarında belgede bunların hiçbirisi yazmıyor. Takkesiz olacak diye de yazmıyor. Takkemiz var diye bizi sınava almadılar, dışarı çıkarttılar. Bunun hakkında artık bir soruşturma mı lazım gelir yahut da farklı bir açıklama yapılması lazım gelir. Yetkililerimizden bir yardım bekliyoruz. Böyle mağdur olan kardeşlerimiz yine var. Yanımda Ömer kardeşim, şu anda kamerayı tutan Ömer kardeşim de aynı şekilde ona da sınava almadılar. Biz bu namustur dedik, bunu çıkartmıyoruz dedik, sınava girmiyoruz dedik. Allah böyle bir zorba sistemden cümlemizi hıfzı muhafaza eylesin. Hepinize teşekkür ederim.